Allah çalışanı sever. Hakkı bir çıkın oradan.
Burası geçici liste, UNESCO'nun geçici listesinde olan bu köprüyü sonraki dönem içerisinde asli listeye de aldığını da inşallah burada açılışını yaptığımızdan sonraki bir yıl içerisinde bunu da inşallah hep birlikte gerçekleştirmiş olalım. Hayırlı ve uğurlu olsun. Çok sağ olasınız. Çok çok teşekkürler. Sağ olun. Bu orijinal dokusu, tarihi köprümüzün orijinal dokusuna uygun olaraktan ne varsa onu yapacağız. Yani orijinal doku taştır. Dolayısıyla taşın dışındaki diğer yapı elemanları, unsurları ortadan tamamıyla kaldırılacak ve tarihi köprü orijinal dokusuna haline getirilecek. Orijinal doku haline getirildiği için UNESCO zaten geçici listede olan şey daha sonrasında her şeyiyle orijinal hale getirdikten sonra da inşallah UNESCO tam liste içinde, kalıcı listenin geçmesi için de gerekli olan şartı yerine getirmiş olacağız.
İnşallah orijinal haline, eskisine uygun bir şekilde bunu yapacağız. Biliyorsunuz bunun trafiğe açılışı 1443, İstanbul'un fethinden 10 yıl önce açılıyor. İnşallah biz de sonra da hep birlikte kalıcı listeye girmesi için, UNESCO Dünya Mirası listesine girmek için mücadele edeceğiz. Tabii bu dünya mirasıdır, hepimize emanettir. Atalarımızın, bize, ecdadımızın bize olan emanetlerine sahip çıkmamız lazım. Bugün de böyle tarihi bir gündeyiz.
Tali yolun açılışı hem de Uzunköprü'nün aslında restorasyonu başlamıştı ama bugün yolun açılışıyla birlikte trafiğe kapanışını birlikte yaşadık. Uzunköprü için gerçekten de iki güzel haber. İnşallah açıldığı günü de birlikte görürüz.
170 yıllarında aslında köprüye sonradan eklenmiş betonarme bir yapı var. Onu kırmaya başlayacağız. Zaten onu kırdığımız zaman da trafiğin üstünden akması imkansız hale gelecek. Hedefimiz de 2023'ün inşallah 8. aylarında da tüm restorasyon işini tamamlayarak tekrar Edirne'mizin hizmetine sunmak olacak. Köprünün şu anki durumu.
Bu köprümüz de vakti zamanında Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğümüzün, Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğümüz kanalıyla yaptırmış olduğu ve arazi yolları için, araziye çiftçilerimizin çıkışını imkan sağlamak için yapılmış olan bir köprüydü. Bu köprü şu anda geçici servis yolumuzun da ulaşım köprüsü olarak da hizmete girdi. Buradan da DSİ'ye de teşekkür etmek istiyoruz. Sağ olsunlar. Onların da yapmış olduğu bu köprünün de faydasını hepimiz beraberce görüyoruz şu anda.
Uzunköprü için gerçekten tarihi bir gün. İnşallah bölge müdürümüzün dediği gibi kaldırmak da nasip olur. Uzunköprümüze hayırlı olsun inşallah.
Evet, göz bebeğimiz, tarihi köprümüz bugün trafiğe kapatılıyor. Değerli basın mensupları, değerli protokol üyeleri. Ben de hayırlı olmasını diliyorum. Umarım bu dubaları kaldırdığımız günde tekrar sizlerle birlikte oluruz. Biz de restorasyonu Uzunköprü Belediyesi olarak adım adım takip edeceğiz. İnşallah Uzunköprümüze, bölgemize faydalı olacak. Teşekkür ederim.
Bize hayırlı olmasını diliyorum. Hem de tabii ki UNESCO geçici listede, Dünya Mirası geçici listede inşallah restorasyondan sonra kalıcı listeye de geçmesine vesile olur diyorum. Emeği geçen herkese, başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere.